Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Şimdiden videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Videoya geçmeden önce ufak bir duyuru yapacağım. Nisan ayı boyunca ödüllü odalarımız var. Bigolive'da her gün canlı yayın var. Katılmak isterseniz açıklamalar kısmına linki bırakıyorum. Bigolive'ı indirip yayınlara gelip siz de ödül kazanabilirsiniz. Artık elmas harcamaya geçelim. üç bin üç yüz doksan iki elmasımız var. Oyuna da çok güzel bir etkinlik geldi. İki boyutlu dino çarkı. beş çevirmede bunu veriyor garanti olarak. yirmi çevirmede de tava veriyor. Biz tabi bu kıyafeti çıkartmaya çalışacağız. Özel efektleri görmek için tıkla diyor. Tıklamayacağım. Çıkardığımız zaman tıklarız arkadaşlar. Onlu çevirmeyi bir çevirelim indirimli olarak. Bakalım ne verecek. Kırıldı. Aynen, yağma sandığı. Küp parçası verdi. Bir tane de tekli çevirme yapalım. Kıyafet verdi. Güzel. Eski bir kıyafet. Bir onlu daha çevirelim. Tavayı verdi. Tamam. Şimdi bu ikisini çıkardık. Geriye bir tek kıyafet kaldı arkadaşlar. Bir onlu çevirme daha basalım. yüz altmış elmasa. Yine vermedi. Hadi kardeşim ver. Ver bakalım. Yapma be. Yapma be. Vermedi. Bayağı bir elmas gidecek gibi duruyor. Evet, yine vermedi. Şu an bir altı yüz elmasımız gitti. Hatta yedi yüz elmasımız gitti. Yine çıkmadı. Bir onlu çevirme daha. Yapma kardeşim, yapma. Bir tekli çevireceğim, sonra onlu çevireceğim ve çıkacak. Seyret. Seyret kardeşim. Evet, yine vermedi. Bir onlu çevirme daha. Hadi ver artık bak. bin üç yüz elmas gitti ya. Neden böyle oluyor arkadaşlar? Bir onlu çevirme daha. Gözünü seveyim. Yapma şunu. Bütün elmaslarım bitti. Güzel. Sonunda iki boyutlu dino taslak paketini çıkardık arkadaşlar. Şöyle bakalım. Aynen. Yani bin altı yüz elmasa, hatta bin yedi yüz elmasa falan çıkarttık biz bunu. Size hemen kıyafeti göstereyim. Bu adamın elinden olmuş böyle. Bukta kalmış. Evet, şimdi kasa kısmına girelim hemen. Koleksiyon kısmına gelelim. Şuradan bakabilirsiniz. Çok güzel duruyor böyle iki boyutlu bir çizim. Bunu kuşanacağım. Diğer kısmına gelelim. Bayağı bir silah kutumuz var. Bunların hepsini açacağız. Kıyafet de bu şekilde arkadaşlar. Bunu hemen kuşanalım. Çok değişik duruyor. Şu kutuları da açalım diyecektim. Bunları boş ver. Evet, kıyafet bu şekilde. Gerçekten de çok değişik bir ilk Free Fire tarihinde. Kasa kısmına gelelim hemen. Silah kutularını açalım bakalım. Diğer on beş tane varmış. Bakalım Thompson'ı verir mi? Hasar bir, isabetlik iki. Vermedi. Burada bir parafal varmış.
Yine sınırsız bir şey vermedi. Bu çiftiyi verir mi? yirmi dört saat yine vermedi. Bu kar doksan sekiz vardı bende. Belki Mach yediyi verir diyecektim ama onu da vermedi. Hadi bir A V M. Severiz A V M'yi. üç gün üç gün yirmi dört saat. Bu Thompson var. Buna gerek yok. Buz kıranı verse iyiydi. beş tane U M P kutusu. Şöyle bakıyoruz. Yine süresiz bir şey vermedi. C V D üç günlük çifte pompalıyı çıkardık zaten. Daha doğrusu mor pompalı. Burada bir A V M var. Yine vermedi. altı tane Scar kutusu. Yine gelmedi. <laughs> Bunu da açalım bakalım. beş tane P doksan. Evet, hiçbir şey vermedi ya. Gerçekten değişik bir kutu açılımı oldu. Bunu alalım bakalım. Evet, başka. Şimdi arkadaşlar şans otomatına giriyoruz. Burada çok güzel bir kıyafet var. Antika savaşçı paketi. Bir tane de böyle sakal veriyor. Bunun sakalı farklı tabi. Renk tonu var ama bu sakal daha güzel. Bunda da biraz elmas harcayacağız. Belki çıkar, belki çıkmaz. Şu pompalıları çıkartalım. dokuz elmasa çeviriyoruz. Yok mu bir tek atmamız? Yokmuş. on dokuz elmas. Dur. Bari şu sakalı ver ya. kırk dokuz elmas. Dur. Yapma be. Şunu alalım. doksan dokuz elmasa verirsin artık. Vermezsen de canın sağ olsun. Yine vermedi. Son olarak yüz doksan dokuz elmasa basıyorum. Ya sakalı ya kıyafeti verir ama vermeyecek ikisini de. Böyle bir şey. Yapacak bir şey yok. Yani yüzde otuz üç ihtimalle verir mi acaba bilmiyorum. O yüzden bu arabayı çevireceğim biraz. Şöyle bir iki çevirme yapayım. yirmi iki çevirme daha doğrusu. Belki bu arabalardan biri çıkar. Bakayım ne geldi. Altın yağını geldi. Bundan yirmi tane istiyor. Yine altın yağını, yine altın yağını, yine altın yağını. Ne oldu? beş tane verdi. Bu çıkmaz arkadaşlar. Bu beş yüz altı yüz elması anca çıkar bu. Şöyle bakıyoruz. Full karakter parçası. Yine altın yağını. Beşli geldi. Güzel. Güzel. on bir tane oldu. yirmide bir tane araba alabiliyoruz. Aynen. Bir on bir çevirme daha. Gel kardeşim. Full karakter parçası yalnız. Kaçlı verdi?
Evet, iki tane verdi. yedi tane lazım bize. Yine çeviriyorum yüz yetmiş dokuz elmasa. Artık geri dönüşümüz yok. Bir tane almak zorundayız. Ver hadi. Altın yığını tekli verdi. Bir tane beşli versen olmaz mı? Yok. İkili. Aa, verdi verdi. Tamam, güzel. yirmi bir tane. Şimdi hemen takas et kısmına gelelim. Buradan arabamızı alalım. Bu arabayı aldım arkadaşlar. Max'ız iki, dayanıklılık bir, idare de yani kontrol eksi bir. Bunun benzeri var zaten. O yüzden bu daha iyi. Bir tane de kalmış. Ona da şunu alalım. Evet, bir şey vermedi zaten. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.